Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen Qiyi Warrior W küpü inceleyeceğiz. Şunu bir açayım ilk önce. Evet. Şöyle kutusunda Warrior W. Odaklayayım şöyle. Warrior W. Qiyi Speed Cube. Açıyorum. İnceliyoruz. İlk önce içinden Qiyi'nin kendi kullanım kılavuzu çıkıyor. Nasıl yapacağımızı, yapabileceğimizi gösteren. Attık onu. Çok güzel bir hissi var. Rengi zaten muhteşem. Şurada şu köşesi biraz gevşemiş. Değişik bir tutuşu var. Diğerine alıştığım için biraz garip geldi ama bayağı hafif bir tutuşu var. Şöyle içini göstereyim. Orijinal bu arada bu küp. Diğer küpüme göre bayağı bir değişik. Renkleri beyazın ortalama bir beyaz ama ten rengimsi bir beyaz güzel. Yeşili çok güzel bir renk. Kırmızısı biraz pembemsi, biraz bordomsu garip bir renk. Sarısı güzel, ben severim. Turuncusu da güzel. Yani böyle şöyle yaptığımızda zaten görebiliyoruz. Corner cut'ına bakayım. Qiyi Sail'dan daha iyi corner cut konusunda. Daha fabrika ayarında olmasına rağmen şurayı rahatça alabiliyor. Buradan da aldı. Oha, buradan da aldı. Bayağı iyi aldı az önce şuradan. Ama genel olarak aldığı nokta, rahat aldığı nokta bura. Bir de reverse'e bakalım. Reverse'ü yine kötü bunun. Qiyi'ye göre yine iyi ama zaten reverse'de çok bir şey beklemiyordum ama bu güzel küp ya. Şu kutusuydu. Qiyi Toys diyor.
Orijinal Qiyi bu. Şimdi diğer küpü göstereyim. Bu yani bunun tutuşu elinden kayabilecek bir tutuş. Bunun tamamen dış parçaları. Bunun mesela biraz kaygan. Bunun değil. Aralarında bayağı bir boyut farkı var. Pardon, boyut farkı yok. Renk farkı var bayağı bir. Bunun beyazı, bunun beyazı. Pardon. Bunun turuncusu, bunun turuncusu. Sarısı, sarısı. Yeşili, yeşili. Gösterdim. Mavisi, mavisi. Bununki daha koyu, bununki daha şey. Şöyle tuttuğumuzda şöyle bir görüntü. Böyle tuttuğumuzda böyle bir görüntü. Bence yeni aldım. Daha renkli bir küp ama şimdi bir de parça çıkartabilecek miyiz ona bakayım. Bu arada şu ortaları yine çıkabilen herhalde. Ya çıkar da şu anda şey yapmadığı için çıkmıyor. Kullandıkça tabii ki yine olacak. Biraz daha elden kayması imkansızımsı bir küp. Tutuşu çok garip geldi daha yeni kullanmaya başladığım için ama elime illaki alışır yani. Şunun kadar elime alışmadı şu an. Ama tabii ki korner katına buna bakalım. Şuradan alabilir mi bu? İmkansız. 45 dereceden alamıyor. Şuraya getirdim. Aldı. Burada o kadar zorlamaya gerek kalmadan şuradan alabiliyor. Buradan, burası zaten az önce onun aldığı yer çocuk oyuncağı. Buradan kolayca aldı. Buradan alamadı. Şuradan. Yani şu 45 dereceden falan alıyor yani. Güzel. Her rengi bunun güzel. Zaten orijinal Qiyi olduğu da şuradan belli. Boyut farkı var gibi geliyor ama bu stickersız olduğu için gelmesi normal. Ama baktığımızda hiçbir boyut farkı yok. Şu loop Qiyi'nin normal loop'u, ikisini de loop'lamak için kullanılabilir. Şunun ortaları böyle. Şu ortası bunun şöyleyken, renksizken bunun ortası şöyle güzel bir rengi var. Şöyle. Bu kadardı. Bir de şuna bakayım. Şöyle şuradan dönebilir mi? Buradan dönüyor. Şu şuradan dönebilir mi? İmkansız. O anca şuradan dönüyor. Tabii ben bunu lublamadım. Bu herhalde lublanmış geldi. Bilmiyorum ama renkleri vesaire dönüşü güzel bunun. Tek sorunu bunun bu mesela şöyle döndürürken hızlı bir küp olabilir. Birazdan kıyaslayacağım diğeriyle. Mesela bu böyle.
Bunda bir de bunda normal sert vursam bile şöyle normal gidiyor. Bunda normal dokunduğunda biraz daha fazla gidiyor. Şöyle dokunduğumda iki tur dönüyor. Aynen. Biraz daha hızlı dokunsan iki tur dönüyor. O yüzden daha yavaş dokunmak gerekiyor. Hıza baktığımız zaman ses çıkarılmıyor. Bu daha hızlı geldi bana. Bu bir de bir küp çözümü göstereyim örnek. Bir dakika. Sonra da videoyu bitirelim. Stickerless küp diye geçiyor bunun adı yurt dışında. Sticker yapıştırılmamış bir küp. Bozdum şimdi yeteri kadar. İlk videomda gösterdiğim çaylak metoduyla çözeceğim şimdi bunu. Renk karıştırma gibi bir durum olamaz bence bu küpte. Gayet açık renkleri. Sadece biraz kırmızısı garip geldi bana. Ses çıkarmayan güzel bir küp. Bence rekor kırarım ben bununla. Rekorum 1 dakika 6 saniye. Ben CFOP metodunu daha öğrenemedim. Şu an yavaş çözüyorum da deneme şeyi olduğu için. Bir iki yere düşmede kırılacak bir küp değil. Hafif biraz. Yani şöyle yapsanız bunun ne kadar ağır olduğunu görüyorsunuz. Şöyle oldu. Hiç ses çıkarmıyor cidden, çok güzel bir küp. Ben zaten ses çıkarmamasını istiyordum. Ama ses çıkarmaması genelde olanaksız oluyor böyle küplerde. Mesela diğerinin çıkarttığı sesle son bir kıyaslama yapacağım. Biraz daha şu küpü bitirdikten sonra.
Videoyu yolladın mı bana?
Şu anda Şunu bitirdim. Şununla bir kıyaslama yapacağım. Ağırlık kıyaslaması. Tabii ki bu daha ağır. Bu daha hafif. Buna göre, çünkü bunun stickerlı, bu stickersız. Renkleri bunun daha güzel. Sessiz dönüyor. Bakın bir bunun çıkardığı sese bakın. Neredeyse hiç gelmiyor. Bir de bunun çıkardığı ses. Bundan çok ses geliyor. Evet arkadaşlar, bugün bunu anlattım size. Kutu açılımını yaptım. Bir sonraki videom bu ikisini kıyaslamak olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.